Peki yerel yönetimlerin yetkileri sivil anayasada nasıl düzenlenmeli? Sonuç itibariyle malum yani son dönemde yaşananlar, işte belediyelerdeki yolsuzluklar ve vatandaşın hizmet alamayışı her şeyi etkiliyor.
Yani özür dilerim. Yani şimdi ben biraz önce söyleyecektim.
Hı hı.
Yani bu bizde bir tabir vardır. Ef, e, efradını cami, ağyarını mani diye. Yani e, ihtiyaç olmayanları dışarıda ama ihtiyaç olan her şeyi içerisinde toplayacak bir anayasa olması lazım.
Evet.
Hem iktisadi gelişmemiz açısından hem e, global, küresel e, dünya ile ilgili e, şey, e, konsensüsümüz açısından, hem siyasi açıdan hem insan hakları açısından ihtiyaç duyulan, yani şimdi sosyal medyada bazen takip ediyoruz. İşte insanlar şey mikrofon tutuyorlar insanlara. İşte şu konu, şu konudaki görüşünüz nedir?
Evet.
Yani bazen takip ediyorum, işler acısı. Yani kendi insanımız ya, kendi milletimiz, kendi insanımız kalkıyor diyor ki bir başkasına bu ülkeyi terk et, senin yerin burası değil. Öbürü diyor ki sen beğenmiyorsan git. İşte sen kapalısın, sen açık. Hala bu, bu tabii bu kutuplaşmayı kaşıyorlar.
Ve işte kutuplaşma.
Yani burada insan olarak sen bu bu milletin evladıysan, bu milletin vatandaşıysan senin hakkın neyse başkasının hakkına e, saldırmadan, başkasının hakkına engel olmadan hakkını alabilmeli herkes.
Evet.
Ama e, dediğim gibi e, müsbet, menfi, ahlaki ölçüler içerisinde.
Evet.
Buna dikkat edilmesi lazım.
İşte bunda da geçen hafta da siz yoktunuz, Özcan abiyle değerlendirdik. Burada işte kutuplaşmayı önleyecek olan biraz da siyasetteki e, ılımlı bir dil, yumuşak bir dil olacak.
Evet. Şimdi
Ya şimdi e, mesela e, iktidar tarafı diyor ki işte anayasa çalışmasını beraber yapalım, üye verin veya komisyonlar oluşturacağız. Muhalefet diyor ki ben seninle menemen bile yapmam. Yani bu tür anlayış, bu tür yaklayışla bir tarafa var, bir yere varamazsınız. Ya burada bir ihtiyaç ise hakikaten anayasa Özcan Bey de değindi.
Evet.
Şu anda bir ihtiyaç ise bütün kesimlerin buna destek vermeleri lazım. Gel kardeşim fikrini sen kendi ölçülerini koy. Sen millet koysun, siyasiler koysun. Burada birçok e, akademisyen var, ilim adamları var. Bu işin pir olmuş insanlar var. Bunları bir araya topla, illaki bir netice, bir şey ortaya çıkar ve bunu da sen millete sun.
Evet.
Millet de bunu elbette gönül rahatlığıyla, çünkü e, ihtiyacımız var hakikaten. Pek çok şeylerde tıkanmalar var. Bunun önünü açabilmek için de e, zaten tabii kesinlikle.
Yeni bir anayasaya ihtiyaç var. Evet. Ee, biraz önceki soruma dönecek olursak abi, belediyelerdeki yolsuzluklar vesaire, işte e, vatandaşa hizmetin e, tam anlamıyla gitmemesi e, ve onun haricinde işte e, yerel yönetimlerin yetkileri sivil anayasada nasıl düzenlenmeli? Bugün acaba çok fazla yetki verildiği için mi bu kadar sıkıntı yaşandı? Şu anda e, belediye hizmetlerinde vatandaş ciddi mağdur aslına bakacak olursak.
Evet, ben onu anayasal e, bir hakkın kullanımında yanlışlık olarak görmüyorum bu sıkıntıyı.
Evet.
Çünkü anayasada kimin nereye kadar hareket kabiliyeti olduğu açık ve sarih. Şimdi uygulamada yanlışlık var. Yani uygulamada yanlışlık e, siyasetin kendisinde. Nasıl siyasetin kendisindeki yanlışlık? Şimdi her türlü kanunu, yönetmeliği uygulayan, hayata sokan siyaset.
Evet.
Siyaset eğer yanlışlıkla başlayarak bir idare yöntemini ortaya koyarsa, bu merkezi yönetimde olabilir, yerel yönetimde olabilir, sıkıntı doğar. Bakın, belediye meclis toplantılarını yakından takip ettiğim için söylüyorum. Bir yönetmelik vardır, belediye yönetmeliği. Bu yönetmelik iki yılda bir, üç yılda bir revize edilir. Günün şartlarına göre.
Hı hı.
Hani anayasa değişikliğine örnek olsun diye söylüyorum. Ama her revizeden sonra ortaya başka bir sıkıntı çıkar. Niye? Revize edilen madde genelde imarla ilgili konudur.
Evet.
İmarla ilgili konularda özellikle insanların sıkıntı yaşayabileceği aşamayı hazırlayan maddelerdir. İşte bugünkü gelinen noktadaki sıkıntılar onlardır. Şimdi belediyelerdeki sıkıntıyı çözmek adına ben öncelikle siyasi partiler yasasının değiştirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Anayasanın içerisinde en öncelikli maddenin o olması gerektiğini düşünüyorum.
Peki değişirken nelerin olması gerekiyor?
Şöyle, liderlere liderlik sultasını vermeyeceksin.
Sonuçta sen...
Yani bir genel başkan veya bir partinin e, lideri diyelim. Herkes tabii lider olamaz.
Hı hı.
Onlara liderlik sultasını vermeyeceksin. Yani demokrasinin ilk kuralı oradan başlıyor. Çünkü öbür türlü biat eden bir toplum, biat eden bir siyasetçi, meclise gönderilen biat eden, biat kültüründen gelmiş, bir sonraki dönemde seçilip seçilmeyeceğinin muhasebesini yapan e, siyasetçilerin verdiği karar en güzel anayasayı da yapmış olsak uygulamada hata doğuruyor, yanlışlık doğuruyor, ihlalleri beraberinde getiriyor e, ve toplumun bütün kanunları, yönetmelikleri çıkartan meclisteki bu insanlara karşı olan güvenini ve inancını sarsıyor.
Evet.
O inanç oradan sarsılmaya başlayınca herkes kendinde yasayı delmeyle ilgili, arkasından dolanmayla ilgili hakkı görmeye başlıyor. Bakın bir örnek vereyim. Ee, Aytaç Durak Adana'da otuz yıllık belediye başkanlığı yaptı. Hep şunu söylerdi. Ben
Son beş yılında da görevden alındı.
yani o bir, evet bir olay yaşandı, doğru.
Tam, evet.
otuz yıl diyelim. Hatta meclis dönemliği de var, onunla ilgili diyelim.
Hı hı.
otuz yıllık dönem içerisinde hep şunu söylemiştir. Ee, Demiştir ki ben önce bir uygulamaya başlayayım, kanun yasaları daha sonra arkasından getiririz demiştir. Yani imar konusunda olsun, belediyenin hizmet alımlarında vesaire olsun. Ha bu arada ne yapmıştır? Hep yanlışlık da olmuştur.
Evet.
Doğru yaptığı da var elbette de. E şimdi bu uygulamayı hak gören bir belediye başkanı, örnek olduğu için söylüyorum. Yani bugün bunu yapan var mıdır?
Hı hı.
Elbette vardır. Ee, uygulamayı başladığı andan itibaren yanlışlıklara düşmeye başlar. Ha, bu bir yönetmelikte bu kadar hassasiyet varken, şimdi anayasa ihlalleri oluyor mu? Evet, günümüzde oluyor. Bundan rahatsız olan insanlarımız var mı? Var.
Evet.
Cezaevinde yatan anayasa ihlalinden dolayı insanlar var mı? Var. Peki bu anayasa mevcut haliyle ihtiyaca cevap vermiyorsa dahi, eksikse dahi uygulayanların tavırları böyle mi olmalı? Bana göre böyle olmamalı. Yani anayasa ihlallerini gerektirecek hiçbir şeyi bizim konuşmamamız lazım. Toplumda kutuplaştırmayı, ayrıştırmayı gerektirecek hiçbir şeye müsaade etmememiz lazım. Buna müsaade eden de siyasetin kendisi.
Tabii ki.
Siyasi mekanizmanın özellikle böyle bir tavır içine girmemesi için de bana göre siyasi partiler kanununun önce revize edilmesi lazım. Yerel yönetimlerle ilgili evet belediye başkanlarına belki padişaha verilen yetki gibi yetki verilmemiş ama bazı yetkilerinin de çok uç noktalarda olduğunu, sınırsız olduğunu görüyoruz. Bunların da kısıtlanması gerekir mi?
Evet.
Evet, kısıtlanması da gerekiyor. Ama şöyle de bir şey var. Mesela kısıtlanması gerekli olan bir maddeyle ilgili olağanüstü hallerde mal ve hizmet alımı ile ilgili davet usulüyle yapılan ihale yöntemi var. E bu anayasal bir hak değil ki. Bu yönetmelik. Bir bakıyorsunuz işte Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle üç gün içerisinde bir madde çıkarılıyor. Ertesi gün bir bakıyorsunuz üç ay sonra çıkarılan maddenin yanlışlığı ortaya çıkıyor. Tekrar revize edilme ihtiyacı duyuluyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bir e, anayasanın yani burada bir mutabakata sağlanmalı, yerel yönetimcilerin tamamının uzlaşısı ortaya konulmalı.
Bir defa yaparsın, tam yaparsın. Hı hı. Tabii sivil toplum örgütlerinden de herkese.
Mesela belediye yasasının değiştirilmesi söz konusu oldu. O dönem Melih Gökçek, Aytaç Durak bildiğim kadarıyla bir de İzmir Belediye Başkanı herhalde katılmıştı belli dönemlerde. İstanbul Belediye Başkanı dahi katılmamıştı. Belediye yasaları değişti. Şu an o günün şartlarında belediye yasasına evet diyen belediye başkanları şimdi isyan ediyorlar bu yasayla ilgili. Yani bu noktaya gelmemek için yaşanmış örneklerden vererek yola çıktım. Biraz belki konu dağıldı ama şunu demeye çalışıyorum.
Yok, estağfurullah.
Özellikle e, Bizleri rahatlatacak bir e, yasanın oluşması için ben önce siyasi partiler yasasının değişmesi, siyasetin kendine bir çeki düzen vermesi. Çünkü mecliste A dedikleri an vatandaşa Z'ye gelene kadar on tane merhale geçiyor. Sıkıntı doğuyor.
Tabii.
Toplum ayrışıyor. Dolayısıyla bu ekonomiye de sirayet ediyor.
Bir tek toplumun ayrışması değil aslında, hizmetler de aksıyor. Ciddi anlamda hizmette de sıkıntı yaşanıyor.
Yani hizmeti de getiren siyasetçi. Biz diyoruz ki Adana'ya hizmet gelmiyor. Bas bas bağırıyoruz misal diyelim. Diyoruz ki Adana üvey evlat. Yok. Adana'ya hizmet geliyor. Bir bakıyorsun Ankara'ya daha fazla geliyor. Şimdi anayasa diyor mu ki Ankara'ya fazla getir, Adana'ya az getir? Yok. Kim uyguluyor? Siyasetçi. Yani hangi güzel maddeyi getirirsen getir, çeki düzeni getirirsen uygulamada sıkıntı var. Bence bence siyasetin dizayn olması lazım.
Eşit olması gerekiyor diyorsun.
Siyasetin bir çeki düzen vermesi lazım. Yani seksen iki Anayasasını Kenan Evren getirdi, uyguladı. on tane başbakan geçti, on beş tane işte bakan geldi geçti ama her birinin yoğurt yiyişi farklıydı. Dolayısıyla ne oldu? Kimi anayasayı deldi, kimi baba yasayı deldi, kimi imar kanunu deldi, kimi ihale maddesini deldi. Yani iki milletvekili bir araya geliyor, bir önerge veriyor. Grupta çoğunluğun varsa bir bakıyorsun sabahleyin yasa olarak çıkıyor. Yani kime sorduğunda bu önergeyi verdiğinde yaptın demek lazım. Dolayısıyla ben siyasetten kaynaklı olumsuzlukların oluşmaması için bunun dikkate alınması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Sizin eklemek istedikleriniz?
Şimdi e, yerel yönetimler tabii bölgenin en yakın hizmet aldığı kurumlar, belediyeler.
Tabii.
Şimdi elbette belediye başkanının yetkileri de bölgesiyle alakalı geniş yetkiler verilmiş. Her şey başkanın talimatı, emri, takibi, işlevi doğrultusunda gidiyor. Şimdi bugün e, Mamak Belediye Başkanı'nın bir açıklaması vardı. Az önce de izledim gelirken radyoda. Aynen şunu söylüyor. Bazılarına e, bir şey talep ettiler. Yani o ifadeyi kullanmayayım. Onu vermediklerimden dolayı bana düşman kesildiler. Avanta istiyorlar. Aynen bu manada. Benden avanta istiyorlar. Bunu vermediklerimden dolayı bana düşman kesiliyorlar. Bu yaklaşık benim partimin içerisinde elli kişiye yakın bir zümre. Ben bunlara her türlü reddi gösterdim. Ben devletimden her türlü hizmete desteği de alıyorum. Devletimden Allah razı olsun. Bu vatana, bu millete hizmet eden herkesten Allah razı olsun. Aynı ifadeler bu şekilde buraya yakın.
Evet.
Böyle bir ifade var. Teşekkür ediyorum. Buradaki sıkıntı belediyeyi yöneten kişinin tavrı, düşüncesi, zihniyeti, ahlakıyla alakalı bir husus.
Tabii ki.
Yani yönetmelikleri yaparsınız. Yerel yönetimler yasasını değiştirirsiniz. Ama hizmetlerin belli bir kalıp içerisinde verilmesi lazım. Siz yine burada istismara giderseniz, menfaate giderseniz, bugünkü Türkiye'nin yerel yönetimlerle ilgili şu dönem içerisinde yaşadıklarını görüyoruz yani.
Evet, ne yazık ki gündemi de meşgul ediyor.
Yani çok çok acı bir şey. Ben buradan şunu söylüyorum. Yani A partisi aynen değil.
Geçen hafta Özcan abinin dediği gibi vatandaşın bile gündeminde.
Ya A partisi B partisi değil. Ben şimdi şunu söylüyorum. Savcılar bir harekete geçti. Bir şeyler oluyor. İhbarlar gidiyor.
Evet.
Ee, tabii tabii yani elindeki elin elinde elinde kimin elinde kimin neyi varsa, kim hata yaptı ise, kim mağdur oldu ise, kardeşim çekinmeden Allah için gel, gelin bu belgelere, bu e, şikayetlerde bulunun.
Sadece C H P değil, diğer belediyeler, diğer partilerdeki belediyelerle ilgili de önümüzdeki günlerde. Evet.
Herkes hak ettiği şeyi alsın.
Evet. Yok, zaten bununla ilgili önümüzdeki günlerde de duyacağız. Yani böyle bir e, iddia da var ortada.
Yani şimdi Adana ile ilgili yaşadık, İstanbul'la ilgili, diğer pek çok yerlerle ilgili bir şeyler yaşıyoruz. Yani burada acaba mı ki diyoruz bazen bir e, if, if, iftiraya mı kurban gidiyor, yanlış bir şey mi var?
İşte buradaki tek şey üst üste C H P belediyelerinin alınması sanırım vatandaşta farklı bir tepkiye yol açtı ama yani sonuçta hukuk devletiyiz ve e, yargı bu konuda gerekeni yapacaktır. Şu an yargılamaları devam ediyor.
Bunu aynen, aynen bu noktada bugün Mamak Belediye Başkanı'nın söylediğini çok önemsiyorum yani.
Ama dediğiniz gibi, dediğiniz gibi e, hangi parti olursa olsun diğer belediyelerde de eğer yolsuzluk varsa ortaya çıkacaktır.
Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Yani.